Evet hocam, bu yıl ödül törenimizin 66.sı düzenleniyor. Sizler de birçok kez geldiniz, katıldınız. Neler söylersiniz?
Vallahi bu her yıl tekrarlanan artık klasik, yani daha başkası da yok Türkiye'de. Tek olan sporcu ödül töreni. Dolayısıyla yıllarca içinde oldum. Yani çocukluğumuzdan beri içindeyiz. Futbolcu olarak, teknik adam olarak içinde olduk. Bazen ödüller aldık. Bu akşam da vermek üzere buradayız. İnşallah bir daha almak nasip olur. Çünkü çok değerli ödüller.
Kesinlikle. Hocam bir de size hemen şunu da sormak istiyorum sizi bulmuşken. Ligi nasıl buluyorsunuz? İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Tabii pandemiden dolayı seyirci de yok biliyorsunuz, biraz tatsız ama.
Her şeyiyle tatsız. Yani içiyle dışıyla tatsız. Oynanan futbol tatsız, atmosfer tatsız. İnşallah önümüzdeki dönemde daha güzel futbola ve tribünde insanlarımıza kavuşuruz.